Diyorum kaldırım söktük yerden ya.
Beşiktaş Vakfı İskelesi'ne doğru gidiyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz daha doğrusu.
Learn to make it on my own. It's easier for me to be.
Yetiştik.
So who are you? Keep cutting through. Claiming you're not like the other guys. And only if I could give you a chance. Show me that you mean it, won't feel some type of way.
Karşıdayız.
Ooh, why do you keep chasing clouds? Better leave before I feel something. Ooh, before I go and change.
Evet, spota geldik. Şurada çok ağaç var. Yani bulunduğum noktadan ikinciye transfer atmam çok zor. Buraya gelecek olursam da ilerisi çok kapalı. O yüzden buradan hızımı alıp buraya inip ikinciden diğerine transferi deneyeceğim. Ama o da az değil yine. Ulan nereden başladık bu spora ya? <laughs> Ama bak bugün günaydınımızı burada yapıyoruz.
Aynen, yine günaydın.
Günaydın yapacağız burada.
Burak şimdi prova yapıyor. Atlayıp atlamayacağına bakacak. Çünkü şu merdivenin şurası, şurası biraz dar. Prodüksiyon büyüyor. Diyorum kaldırım söktük yerden ya. Adam bir atlayış yapacak diye. Yo, çok iyi oldu aslında. Değil mi? Tamam, bir şey olmadı.
Burası çok kısa olduğu için burayı bir tık uzattım. Böyle deneyeceğim. Geliyorum. Geçtiğim yer şuradaki taş sadece. <laughs> Şu psycho lan.
Wow.
Bizim tarzımız güzel. <laughs> Freeride kafası. Tarzımız. Ben içeri gireyim. Okey. Operasyon tamam. Hadi bakalım. Şimdi hazır Bulut buradayken, Bulut bu arada aksiyon çekimlerinde bence Türkiye'deki bir numaralı isimlerden biri. Bunun ben sebebini biliyorum ama birazcık da hani insanlar da bilsin istiyorum. Yani nasıl bu kadar aksiyon çekimlerinde başarılı olabiliyorsun?
Ya şöyle, aksiyon çekimleri normal çekimlerden bir tık farklı. Ben normal iş için de çektiğim şeyler, reklam vesaire.
Evet.
Onlar çok farklı oluyor çünkü şey, dinamikleri çok farklı. Ya bir kere bizim gerilla çekiyor olmamız, her saniye yani ne zaman çekeceğimiz belli, güvenlik gelene kadar saniye çekiyoruz bir yere gittiğimizde.
Evet.
Bir sürü şey var. O yüzden biraz böyle çok daha hızlı, kompakt bir şekilde çekiyor olmak lazım ve planlama gidip görünce planlama yapıyorsun. O biraz böyle şey oluyor. Gitgide çeke çeke, yıllardır çeke çeke o böyle alışıyorsun çalışma sistemine.
Evet.
Normal bir yönetmen gelse orada iki saat planlama yapmaya çalışacak atıyorum saniye. Ya geçmiş olsun gitti yani.
Evet ve bütün gün aslında gidiyor olacak.
Aynen geçmiş olsun. Planlamamız iki dakika üç dakika. O yüzden şey çok farklı dinamikler var. Ben de yıllarca işte sen de ta dört yıl önce çektik.
Tabii tabii.
Biraz alıştım ister istemez o şeylere. Bir de avantajı şey ya hem de bu sporların içinde olduğum için hem senin yapacağın hareketi önceden bilebiliyorum.
Evet.
Hani kadrajdan çıkarma gibi bir şey yok.
Bence çok büyük bir avantaj bu.
Hem de hem, hem koşarak hem sürerek takip ediyorum.
Evet. Spora yabancı değilsin bir kere.
Aynen.
Ya kestirebiliyorsun ne kadar yükselebileceğimi, ne kadar hızlı geçebileceğimi. Bunları biliyorsun ve yani birazcık da tecrübe istiyor aslında. Pa- çok başarılı bir parkur sporcusu aynı zamanda Bulut. Biz zaten birçok kişi bence biliyor seni de.
Olsun. Sen söyle olsun. <laughs>
Kanalına abone olun arkadaşlar. Yani efsane çekimler var. Özellikle bir parkur çekim var. Şu an yayınlamadı.
Ha, <laughs>
Yani acayip zor. Ya parkurdaki hareketler de zor ama çekim arkası da efsane zor. Bırak gelebiliyorum. Yani çünkü Bulut'a çok güveniyorum bu konuda. Ya bu çok büyük avantaj yani.
bir şey söyleyeceğim. Bunun kaydı girmiyormuş. <laughs> Gerçekten. <laughs> Onda var ama olsun ses ya. <laughs> Ben böyle duruyor bak bak. Bir daha basmam lazım bak yanı sönüyor.
Ve Yiğit geldi. Hoş geldin.
Geç kaldım bu sefer. <laughs> Bu sefer de yine.
Aynen olsun ya, ne olacak? Geç olsun güç olmaz. Şimdi motorlu bir sahne çekiyor olacağız burada. Takipli böyle. Çok güzel bir şey olacak. Bulut hazırlanıyor.
Evet. Ölüyoruz. Artık pilimiz gerçekten bitti. Ya ben sürdüğüm için bittim.
Çek şu insanlık dramını çek, insanlık dramını.
Aynı şekilde. Bulut koşarak falan öldü zaten.
Harbi.
Ama Allah'tan Yiğit geldi bugün motoruyla bayağı yardım etti.
Ha, ben de motor sürerek yoruldum.
Evet.
<laughs>
Şimdi yemek yiyeceğiz. Bir tık enerjimizi alıp çekeceğiz bir şeyler. Evet. Sanıyorum günün son spotu. Harbiye'nin oradayız şu anda. Burada videonun başlangıç sahnesinde çekiyor olabiliriz. Tam planlamadık. Bir şeyin var mı lan?
Gidiyorsun böyle yürüyorsun.
Bir şeyin var mı?
Yok, kamerayı kurtarmak için kamerayı açmış.
Ulan güm diye ses çıktı lan.
Şey geliyor böyle. Yuvarlanan damacana sesi geldi adam. Oğlum o kadar kayganmış.
Tamam. Geliyorum. Araba geliyor, dikkat et.
Geç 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 geç. Tamam.
We're in the starlight now. Yeah, oh, take it to the galaxy. We ain't never coming down. Take it to the galaxy. We in the starlight now. Oh, take another look at me. I ain't never looking down. Take it to the galaxy. We're in the starlight now. Take it to the galaxy. We're in the starlight now.